Merhaba arkadaşlar, Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizinle dördüncü sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi, Çocukluk ve Yetişkinlik Cevapları sayfa on sekiz on dokuzu işleyeceğiz. Hazırlık çalışmaları. Soru: Ailenizde bir karar alınırken nasıl katkı sağlıyorsunuz, anlatınız. Cevap: Ailemizde karar alınırken çocuk olsam bile eğer aklında bilmiş olduğum bir bilgi varsa veya herhangi bir fikrim varsa bunu söylüyor ve alınan kararlara katkı sağlıyorum. Etkinlik. Şiirin her dörtlüğüne uygun başlık yazınız. iki. Dörtlükler ile ilgili resimleri eşleştiriniz. Cevap: Beslenme ve bakım. Sorumluluğum yok benim. Süt içmek isterim. Temizlik ve bakımımı büyüklerimden beklerim. iki. Eğitim. Bugünün küçüğü, yarının büyüğü. Ben okula başladım, sorumluluklarım var, anladım. iki. Sorumluluk. Sorumluluğu çok faydalı olmak isterim. Ailemle birlikte onlar benim her şeyim. Cevap üç. üç. Şiirde bebeğin, çocuğun ve yetişkinin sorumlulukları nasıl anlatılmıştır, açıklayınız. Cevap: Şiirde bebeklerin herhangi bir gücü olmadığı için bir sorumluluğu olmadığını ve bakım ve beslenmesi için büyüklerine ihtiyaç duyduğu ifade edilmiştir. Çocuğun görevleri okul derslerine iyi çalışmak, ailesine gücüne yetiyorsa yardımda bulunmaktır. Yetişkinin görevleri ise kendi temizliğini ve bakımını yap- yapamayan çocuklarla ilgilenmek, onların ihtiyaçlarını gidermek, çocukların eğitim ve ile ilgilenmek ve onların haklarını yerine getirmeye çalışmaktır. Etkinlik. bir. Aşağıdaki tabloyu inceleyerek çocuklara ait sorumlulukları karşılarına işaretleyelim. bir. Ödevlerini yapmak. iki. Odasını temiz tutmak. üç. Kişisel, kişisel bakımını yapmak. dört. Okula zamanında gitmek. beş. Okul eşyalarını düzenli kullanmak. iki. Siz de çocuklara ait sorumluluklara örnekler yazınız. Cevap: Maddeler halinde çocuklara ait sorumluluklar. bir. Odamızı düzenli tutmak. iki. Oyun oynadıktan veya ders yaptıktan sonra eşyalarımızı toplamak. üç. Ev içerisinde bizden bir şey istendiği zaman yerine getirmek. dört. Trafik kurallarına uymak. beş. Üzerine, üzerimize giy- giyinmek ve kendi temizliklerimizi kendimiz yapmak. altı. Ev işlerinde ailemize yardımcı olmak. yedi. Kıyafetlerimizi yerine yerleştirmek ve dolabımızın düzenini sağlamak. sekiz. Gerektiğinde Kardeşimizin bakımında ailemize yardımcı olmak. Değerlendirme çalışmaları. Soru: Çocukluk ve yetişkinlik dönemlerine ilişkin görev ve sorumluluklara örnekler veriniz. Cevap: Maddeler halinde çocukluk dönemlerindeki sorumluluklar. bir. Evde mi okulda veya sokakta olan araç gereçlere zarar vermemek. iki. Trafik kurallarına uymak. üç. Anne babamızın bizden istemiş olduğu herhangi bir şeyi almak veya yapmak. dört. Ev işlerinde ailemizden geldiği kadar ailemize yardımcı olmak. beş. Banyo, tırnak resmi gibi beden temizliğimizi yerine getirmek. altı. Gerektiğinde vaktimiz olduğunda kardeşimizin bakımı konusunda ailemize yardımda bulunmak. yedi. Evde ve okulda belirlenmiş olan kurallara uymak. sekiz. Kullanmış olduğumuz alanları temiz bırakmak. dokuz. Kullandıktan sonra suyu ve elektriği kapatarak israftan kaçınmak. Madde madde yetişkinlik dönemlerindeki sorumluluklar. bir. Devletine karşı üzerine düşen görevleri yerine getirmek. iki. Trafik kuralları konusunda hassas davranmak. üç. Aile içerisinde bakıma muhtaç kişiler varsa onların bakımı ile ilgilenmek. dört. Harcamaları aile bireylerini gözeterek yapmak. beş. Eğer evliyse eşinin haklarını bilmek ve yerine getirmek. altı. Eğer çocuğu varsa çocuklarıyla psikolojik ve fizyolojik anlamda ilgilenmek. yedi. Kullanmış olduğu alanları temiz bırakmak. sekiz. Beden temizliğini kendi başına yerine getirmek. dokuz. İsraftan kaçınmak. Bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum meb nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.